Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yaşar. Bugün e, gündemde sözce ismi duyulan I T M Tobacco'dan tiramisu'yu deneyeceğiz. Tiramisu e, kahve aromasının yoğun olduğu bir tat. Kahve ve kek tadı. E, güzel bir aroma. Aynı zamanda e, tiramisu'yu da aldım. Yanında sizlerle beraber e, bakacağız. Bugün setup'ımda Alpha Model S takımım mevcut. Yanında bir adet Y T lüle. Folyoyla kullanacağım bugün. Folyo közlük olarak kullanacağım. Hadi hazırlayalım o zaman. Şimdi e, I T M'in tütünlerine baktığımda e, çerçöp olarak e, çok fazla bir şey yok ama damar evet illaki var. Damar oranı orta seviye. Şerbeti kararınca bir şerbeti olmuş. Güzel bir şerbet oranı var. E, fazlası değil, eksiği de değil. Bence bu yönden çok iyi. Duman performansına vesaire bakacağız hep beraber. E, tadına bakacağız. Tadı ne kadar süre gidiyor? Kaç dakika bizi götürecek? Buna bakacağız hep beraber. Hadi o zaman hazırlayalım. Kesim parçaları e, ince kıyım. Aralarında tek tük tabi şeyler çıkıyor. Büyük parçalar çıkıyor ama genel olarak baktığımızda bir ince kıyım var. Güzel bir kıyım var. Dediğim gibi sap mevcut ama çerçöp yok denecek kadar az. Közlerimi attım. Közlerim olmak üzere. Közlerimde Coconero kullanıyorum. Ya One Nation kullanıyorum ya da Coconero kullanıyorum. Közümde genel olarak biraz daha alacağım.
Kahve aromasının dediğim gibi yoğun olduğu bir e, tatlıdır normalde kendisi de. Yani birçok katı e, keklerin katları genel olarak kahveyle ya da kakaoyla ıslatılır. O yönden kahve aromasını bol aldığımız, altında ufaktan bir kek tadı aldığımız ve krema tadı aldığımız e, bir tatlı normalde tiramisu. Bakalım, tütünde kahve aromasının bol olduğunu biliyorum. Diğer yönden de şeylere bakacağız. Tütünü basmıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir zaman tütünü basmıyoruz. Tütünü sadece düzeltip e, folyoların arasında bir santim kalacak kadar e, bir boşluk ayarlamaya çalışıp, yani e, basmadan sadece tütünü yerleştiriyoruz. Az koyabilirsiniz. Tütünü az koyunca e, nargile çabuk bitiyor diye bir şey yok. E, az koymanız ya da fazla koymanız e, bunu bir şey yapmıyor. Farkı olmuyor aslında. Sadece e, içim süresini uzatma yönünden size biraz faydası olabilir. Diğer yönden çok etkilemeyecektir. Tütünümüzü hazırladık. Funnel lüle de hazırladım arkadaşlar. Y T'nin funnel lülesini de hazırladım. Funnel lülede folyo delimi konusunda da ayrıca hani bir açıklama olarak ekleyeyim. Çoğu arkadaş komple deliyor ortasına kadar. iki sıra, maksimum üç sıra delmemiz yeterli olacaktır. Tütünün çabuk ısınmasını engelleyip yavaş yavaş ısınmasını ve aynı zamanda içim kalitesini arttırmak amacıyla iki, maksimum üç sıra yeterli olacaktır. İyicene gerdirdim.
Şu şekilde arkadaşlar ortasını boş bırakıyorum, delmiyorum. Bu kenarıyı bu şekilde bana göre yeterli geliyor. Bazı arkadaşlar daha az da delebiliyor. Bazıları daha fazla da delebiliyor. Ama e, bana göre bu çok ideal geliyor. Tütünün, tütünün tadını daha çok alıyoruz. Tütünü koyalım. Közlerimizi alıp gelelim. Ve içimimize hep beraber devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, közlerimizi getirdik. Nargilemizi hazırladık, közlerimizi getirdik. dört köz ile e, ortalama beş dakikada bir e, demlenme süresini sağladık. Şu an ilk içimimize bakacağız. E, nargilemizin ilk tadı, ilk performansı nasıl? Hemen bakalım arkadaşlar. Hafif bir kahve aroması var arkadaşlar. Kek aromasının haricinde kahve aromasının yoğunluğu mevcut. İlk çektiğimde. Tabi biraz içeyim. İçip beraber bakalım. Evet arkadaşlar, e, tiramisu tadını yani en olabildikçe yaklaştırmışlar. Daha önce tiramisu tadı başka bir tütünde denemedim. İlk deneyişim. Yanıma özellikle bir de tiramisu getirdim geldim.
E, tiramisu'nun hem buradan da bakacağım, sizlere aktaracağım. Kahve aroması mevcut ama kahve yoğunluğu çok fazla yok gibi. Hani çok aşırı bir kahve yoğunluğu yok. Sıkmıyor insanı. Ufaktan bir krema tadı geliyor alttan. Ve kek tadını e, çok az hissediyor gibiyim ama e, çok aşırı değil. Kahve ve krema tadı çok hoş geliyor. Biliyorsunuz ki tiramisu I T M, tiramisu diyorum, I T M Tobacco Türkiye'ye bandrollü olarak giriş yaptı. Tamamen şu an e, birçok e, mağazalarda, bölgelerde satışları başladı. Sizler de e, güvenli alabilirsiniz. Tat olarak gösterdiği performans çok iyi. True Passion'la ortak olarak çalışıyor zaten. Yani True Passion'ın eski e, ortaklarıyla beraber yürüttükleri bir yer. E, kendi fabrikası da şu anda True Passion'ın kendi fabrikasında Antalya Organize Sanayi'de fabrikası. Çok iyi ilerliyorlar diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten hakkını vermişler. E, birçok şey olarak gerçekten hakkını vermişler. Hani e, şerbet oranı olsun vesaire. Bence tütünü çok iyi yapmışlar ve bu kadar iyi yakalamak. Bakalım. Tiramisu'dan da alalım bir çatal. Krema tadı olsun, üzerindeki kahvesi olsun. Hemen hemen birbirine çok yakın arkadaşlar. Tabi birebir aynısı olmasa da çok yakın bir aroma yakalamışlar. Bir daha almak istiyorum. Gerçekten çok iyi bir aroma yakalamışlar.
Bazı arkadaşlar nargilenin içine ne içebiliriz vesaire diye soruyorlar. Ben e, sıcak ürünleri çok fazla sevmediğim için genelde soda içiyorum. Soda ya da su. Ekstra olarak sıcak ürünlerden kahve tüketebilirsiniz. Kahvede genel olarak kahveyi de sevebiliyorum. Türk kahvesi. Çok iyi gidiyor nargilenin yanında. Bakalım az sonra e, bir elli dakika kadar içeceğim yine. elli dakika sonra tekrardan bakacağım. E, tütünün e, kaybı nedir? Ne kadar oranda aroma kaybediyor? Yanma süresi ne kadar süre gidiyor? Buna hep beraber bakacağız yine. Tütün şu an genel olarak baktığımda gerçekten yani önüme tiramisu'yu gel-, aldım geldim. Özellikle bununla beraber tadıp da bakmak istedim. Daha hoş olacaktır. Sizlere daha iyi bilgi aktarmak adına. Ki yani önümdeki tiramisu ve bu kokusu olsun. Dediğim gibi birbirine çok yakın krema tadı var. Kahve tadı var. Kek tadı çok az. Burada kek tadı da geliyor. Tabi bu bildiğimiz tiramisu. Ama kreması ve kahvesi birebir dediğim gibi birbirine eşit şekilde geliyor. O zaman kırk beş dakika sonra görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bir elli dakikayı doldurduk. Ee, tütünümüz tat konusunda kahve ve krema tadını bir tık daha, yani süt tadını vesaire bir tık daha azaltıp e, kek tadını da ortaya çıkardı bir otuz dakika kadar sonra. E, şu anda tadı gayet iyi gidiyor. Tadında herhangi bir sorun yok. İçimimize devam ediyoruz. Ortalama bu gidişle bir yetmiş dakika, yetmiş beş dakika bizi rahatlıkla götüreceğini düşünüyorum. E, telefonumun şarjı bittiğinden dolayı biraz e, oynamalar olmuş olabilir. Közümü üçe indirdiydim. Tekrar dörde çıkartacağım. Normalde köz çırpmıyorum.
Duman performansının da azaldığını söyleyemem. Gayet duman performansı çok iyi şu anda halen de. Tat konusunda kendini koruyor. Dediğim gibi kahve tadında bir miktar eksiklik oldu. Yumuşama oldu yani. Ama burada keki kendine daha çok ön plana çıkardı. Güzel bir aroma yakaladı. Dediğim gibi burada tiramisu'yu ben özellikle gittim. Bu aroma için gittim, tiramisu aldım. Tiramisu'yla denediğimde birebir aynı tadı almaya başladım. Tiramisu'daki kahve yoğunluğu, kek, krema ortalama otuz ila kırk dakika arasında tamamen kendini tiramisu'ya verdi. Gerçekten kendisini gösterdi. I T M Tobacco'nun bu kadar güzel ürün çıkarması beni de halbuki e, çok iyi yönde etkiledi. Gayet güzel bir ürün. İç piyasaya dediğim gibi çıktı bandrollü olarak. Birçok yerden alabiliyorsunuz artık. <clears throat> Daha da devam ediyor. Yakın zamanda Türkiye'nin birçok yerinde bulunabilecektir. İlk e, tadım testi videom olmuş oldu. Eksiklerim olduysa kusura bakmayın öncelikle. E, güzel bir tattı. Duman performans dediğim gibi kendini kaybetmedi. İçimi çok güzel. Tabii kahve aromasını normalde ben cappuccino'yu çok fazla içmediğim için, çok fazla tüketmediğim için burada panel e, tercih ettim. Panel ve artı folyo elekle beraber e, çok güzel bir performans aldım. Sizler daha çok ağır seviyorsanız delikli lüleleri tercih edebilirsiniz. Ama e, hiç pişman olmayacağınızı buradan içtenlikle söylüyorum. Gerçekten çok güzel bir ürün. Hakkını vermiş.
Sizler de kullandıysanız, aldıysanız tadı konusunda olsun, e, performansı konusunda olsun bizlere e, yorum kısmından belirtirseniz nasıldır tütün, tütün hakkında olsun, e, eksikler vardır illaki bu konuda olsun. Tüm yorumlarınızı okuyor olacağım. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Dediğim gibi ortalama kırkıncı dakikalarda tamamen kendine bildiğimiz tiramisu'ya aktardı. Ürün e, bu yönde çok başarılı bir ürün. E, tamamen e, diğer ürünlerini de beraber sizlerle beraber deneyeceğiz. E, çilek, çilek olan ürünü olsun, üzümü, hepsini beraber burada deneyeceğiz. Sizler de istediğiniz, şunu denememi istediğiniz bir ürün varsa bunları da yorumda belirtirseniz onlar da ilerleyen seviyelerde, ilerleyen günlerde tekrardan e, denemiş oluruz. Kanalıma halen daha abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. I T M Tobacco'ya da buradan çok teşekkür ediyorum. Tekrardan belirtiyorum. I T M Tobacco Türkiye'de bandrollü olarak satışa girdi. Tamamen yerli ve çok hoş bir ürün. Sizlere samimiyetimle tavsiye ederim.
Bol dumanlarınız olsun. Görüşürüz.